Selamünaleyküm arkadaşlar. Cidde havalimanından seksen riyale nasıl geldim videosunu sizlerle paylaşıyorum. Çok sordunuz. E, story atmıştım. Buradan videoyu hiç kesmeden hızlı bir şekilde pasaport kontrolünden çıkıyoruz. Akvaryumun solundan devam edip ileride Elbey'in safından doğru sola doğru yine devam edip tam sol yapıp ileride asansörler var. Bu asansörler değil, bir ilerideki. Arkadaşlar bakın çok değerli bir video. Buraya gelecek olan arkadaşınıza bu videoyu atın ki e, o da faydalansın. Bizi takip etmiyorsanız da takip ederseniz daha iyi olacaktır. Bakın asansöre bindik. Birinci kattan üçüncü kata doğru hareket ettik. Asansörden çıktığımız gibi C bir, E birden değil tabii ki biz E iki kapısına daha önce de belirttim. E ikiden binmemiz lazım. Çünkü niye arkadaşlar? Taksiciler burada ceza yiyebilir diye buradan yolcu alamıyor. E ikinin oradan bir taksiyi beş dakika içinde hemen ayarladık. Videoyu da hiç kesmeden hemen şimdi yolculuğumuz direkt Mekke-i Mükerreme'ye. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bizi takip etmiyorsanız takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı kalın inşallah.